Merhaba arkadaşlar. Bugün size Mondros Ateşkes Antlaşması'nı anlatacağım. <clears throat> Mondros Ateşkes Antlaşması deyince aklınıza ilk ne gelecek? Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren Ateşkes Antlaşması ve Osmanlı Devleti'nin fiilen ne diyorum? Sona erdiren anlaşmadır diyorum. Yazıyoruz. Mondros Ateşkes Antlaşması. Hemen yönetmenimize soruyoruz. Tahta gözüküyor mu yönetmenim? Teşekkür ediyoruz. Savaşlardan sonra bir ateşkes anlaşmaları olur, bir de barış anlaşmaları olur. Mondros Ateşkes Antlaşması Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren anlaşmadır. Peki burada mı toprak paylaşımları falan buradan mı belli olmuştur dersen ben hayır. Toprak paylaşımları daha sonra nerede? Sanremo Konferansı'nda belirlenen Sevr Barış Antlaşması'yla ne diyorum? Belli olacaktır. Sadece Mondros Ateşkes Antlaşması için şunu diyorum. Savaşı ne diyorum? Bitiren anlaşmadır diyorum. Ve ne demiştik? Osmanlı Devleti fiilen sona erdi diyorum arkadaşlar. Ve diyorum ki benim için Mondros Ateşkes Antlaşması'nda iki tane madde çok önemlidir. Bunlar 7. ve 24. maddeler. 7. madde diyor ki ne? İtilaf devletleri Anadolu'da güvenliğini tehlike altında gördüğü yerleri işgal edebilecek. Klasik bir yorum sorusu. Size bu maddeyi verir. Daha sonra der ki ne? İtilaf devletleri burada ulaşmak istediği nedir der. İtilaf devletlerinin burada ulaşmak istediği şu: Anadolu'nun işgalini hukuki bir zemine dayandırmak istediklerini ben buradan ne derim? Yorum olarak çıkartabilirim. Bu bizim meşhur 7. maddemiz arkadaşlar. Evet. Diyor ki ne? İtilaf devletleri vilayeti Sitte, yanlış yazdık, düzeltiyoruz. Sitte'de güvenliğini tehlike altında gördüğü yerleri işgal edebilecek. Bu madde 24. maddemizdir. Peki vilayeti Sitte diye belirttiğim yerler neresidir arkadaşlar? Şu şekilde kodlamışız. Bes, Vet. Bitlis.
Elazığ, Sivas, Van, Erzurum ve Diyarbakır diyorum arkadaşlar. Peki size sorum bu. Vilayet-i Sitte diye belirttiğim yer zaten Anadolu'da bulunan 6 eyaletim değil mi benim? Evet, 6 eyaletim. Peki bunu ayrıyeten bir maddede belirtme nedenim nedir sizce? Hadi biraz düşünelim. Düşündükten sonra şu cevabı vereceğiz. Burada bir ne diyorum? Ermeni devletinden bahsediliyor. Yani burada bir itilaf devletleri ne kurmak istiyor diyorum? Ermeni devleti kurmak istiyor diyorum. Bu iki maddeyle ne diyorum? Anadolu'nun işgali artık ne diyorum? Açık bir konuma gelmiştir diyorum. Diyor ki ne Mondros'a göre? Ordu terhis edilecek, silahlar toplanacak diyor. Yani Osmanlı Devleti ne diyor? Savunmasız bırakıyor. Senin ülkeni işgal edeceğim ve sen ne yapmayacaksın? Savunamayacaksın diyor. Osmanlı Devleti İttifak devletleriyle, yani Almanya ve Avusturya Macaristan devletleriyle ilişkisini kesecek. İttifak devletlerinin subaylarını sınır dışı edecek diyorum arkadaşlar. Senin ülkeni işgal ederken sen kendini savunmayacaksın ve diyor ki herhangi bir devletten de yardım almayacaksın diyor. Diyor ki ne İtilaf devletleri ulaşım ve haberleşme İtilaf devletlerinden. Senin ülkeni işgal ederken sen ne yapmayacaksın diyor. Kimseye ama kimseye haber vermeyeceksin diyor. Ham madde satışı yasak. Neden? Çünkü İtilaf devletleri diyor ki ben diyor zaten senin diyor ham maddeni ne yapacağım diyor. Ben kullanacağım diyor. Toros tünelleri İtilaf devletlerinde. Yukarıdaki maddeyle benzer bir madde midir? Evet, yukarıdaki maddeyle benzer bir maddedir diyor. Diyor ki ne? Osmanlı savaşta aldığı esirleri serbest bırakacak. Peki sen benim savaş esirlerimi serbest bırakabilecek misin? Hayır. Burada ne diyorum biz? Eşitlik yoktur diyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. Bundan sonra arkadaşlar Tevfik Paşa hükümeti gidiyor. Tevfik Paşa hükümeti gitti. Yerine hepimizin bildiği kim gelecek? Damat Ferit hükümeti geldi diyeceğim. Bir sonraki videomda Mondros sonrası işgallerden bahsedeceğim. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Like tuşuna da basmayı unutmayın. Hepinizi seviyorsunuz.